Herkese merhaba. Gülseren Tarifler kanalına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gene ilginç bir tarifle karşınızdayım. Bu sefer Aydın usulü koruklu bamya pişireceğiz. Bamyayı bir de böyle denediğinizde, normalde bamya yemeyenlerin bile yiyebileceği eşsiz bir lezzet, harika bir Ege yemeği. Özelliği henüz olgunlaşmamış ekşi üzüm ile pişirilmesi. Öyle lezzetli olacak ki bamya sevmeyenler bile beğenerek yiyecek. Yapımı oldukça kolay. Eğer koruk bulamazsanız yarım çay bardağı limon suyu da kullanabilirsiniz. Bu harika tarif için hemen gerekli malzemelerimizi saymaya başlayalım. Gerekli malzemelerimiz şunlar: Yarım kilo bamya, bir salkım koruk, iki soğan, iki domates, iki yemek kaşığı tatlı kırmızı toz biber, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki çay kaşığı tuz. Listeyi videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Şimdi müsaadenizle tarifime geçiyorum. Öncelikle bamyaları iyice yıkayıp daha sonra kurumasını bekliyoruz. Burada önemli bir püf noktası vereyim. Eğer bamyalar kurumazsa, nemli veya ıslak olarak kalırsa salyalanır. Şimdi bamyaların sap kısımlarını konik şekilde kesip temizliyoruz. Temizlerken gene salyalanmaması için bamyaları nazikçe ezmeden tutuyoruz. Sıra geldi koruklarımızı hazırlamaya. Öncelikle korukları derince bir kap içerisine tanelememiz gerekiyor. Mümkün mertebe sap kısmı kalmamalı. Tanelediğimiz üzümler koruk olduğu için sertler. Bunun için azar azar kabımıza alıp bir bardak yardımıyla ezip suyunu çıkarıyoruz.
Şimdi korukların hepsini ezdikten sonra bir süzgeç kullanarak suyunu alıyoruz. Ezdiğimiz üzümleri hemen atmayın. Suyu yetişmezse sulandırıp tekrar kullanabiliriz. Artık tenceremize alıp soğan ve domatesleri küçük küçük doğrayalım. Bütün malzemeyi çiğ olarak tenceremize alalım. Süzülmekte olan korukları son kez elimiz ile ezerek suyunu tamamen çıkarıyoruz. Bir salkımdan yaklaşık yarım su bardağından fazla koruk suyu çıkar. Koruk suyunu doğrudan yemeğimize ekliyoruz. Yarım kilo bamya için bir su bardağı kadar koruk suyu gerekiyor. Daha az çıkarsa korukların üzerine içme suyu ekleyip tekrar sıkalım ve onu da yemeğimize ekleyelim.
Artık yemeğimiz pişmeye hazır. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynamaya başlayınca kısık ateşte yaklaşık yarım saat pişiriyoruz. Bamyanın tazeliğine göre otuz kırk dakikada yemeğimiz pişecektir. Pişerken hiç karıştırmamanızı tavsiye ederim. Koruklu bamya yemeğimiz pişti, artık servis edebiliriz. Afiyet olsun. Aydın usulü koruklu bamya yemeği tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Eğer tarifimi beğendiyseniz, paylaş butonunu kullanarak sevdikleriniz ve arkadaşlarınızla paylaşın. Özellikle bamya sevmeyen çocukları olanlarla paylaşın, emin olun artık sevecekler. Kanalıma destek olmak için abone değilseniz lütfen abone olun. Beğen tuşuna basmayı ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.